Evet sevgili dostlar. Selamun Aleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı pazartesiler, hayırlı hafta başları. 15. bölümü bugün bahçede kuşların yanında efendim kuşları havalandırırken sizler için çekiyorum. Hem kuşlar efendim biraz havalansın, toprak geçsin, damızlıklar, hem de efendim bizler biraz sohbet edelim. Şimdi bugün videoda sizlere matbaacı kardeşleri anlatmak istiyorum. Matbaacı kardeşler Orhan abi ve Bahadır abi. Bir de onların Orhan abinin oğlu var Sefa diye. Sefa'dan bahsetmediğinizde matbaacılardan bahsetme eksik kalır. Çünkü Sefa kardeşim işin tuzu biberidir. Sefa olmadığı zaman eksik kalır. Bu da benim yine efendim gördüğünüz her kuşçunun bir iğdeden değneği vardır. Bu da benim iğde değnek. Efendim mutlaka elinizde bir değnek olur. Kuşçunun yanında kuşçunun taburesi olur. Kuşçunun efendim mutlaka bir hedefi olur. Efendim onun üzerine aşağılara bir tuz gömer. O tuzun efendim rutubet gördükçe o tuz yavaş yavaş dışarı çıkar. Evet. Orhan abiyle Bahadır abi benim anne tarafından hemşehrilerim oluyor. Kızılcahamamlılar. Benim anneannem Kızılcahamamlı, daha önce de söylediğim gibi. Onun için de Orhan abiyle Bahadır abiyi ayrı bir efendim severim. Yani işin gerçeği. Enteresan insanlardır. Çok tipik Ankaralı, çok tipik Kızılcahamamlıdırlar. Yani davranış olarak, tarz olarak efendim tamamen bir şeydir. Bahadır abi, Orhan abi asalet timsalidir. Öyle söyleyeyim. Şimdi <clears throat> Orhan abiyle Bahadır abi çok uzun senelerdir kuşçuluk yapıyorlar. Ve bu bizim beslediğimiz soyun esas bulan adamlar, esas geliştiren adamlar onlardır. Hatta Orhan abi biraz bana sert yaptı. Hoca bunları nereden çıkarıyorsun? Efendim böyle tutmuşsun bizim kuşları elektrikçi Şerefa'ya bağlamışsın. Hoca işte ne yapıyorsun? Bunlar yanlış bilgi falan diye böyle bana serzenişte de bulundu.
Ben de abi dedim, ben akademisyen adamım. Kolay kolay unutmam. Siz anlattınız. Sizin anlattıklarınızı ben aklımda tuttum. Hatırladığım kadarıyla doğru diye anlattım. Eğer bir şey yoksa, elektrikçi Şerafa'yla ilgisi yoksa onu siz kendiniz düzeltirsiniz dedim. Bu vesileyle onu da şey yapayım, yani onların söylediğini söylüyorum. Bu dediler kuşları biz işte efendim matbaacılar olarak efendim Muzaffer Aydoğan'dan, yani Kara Muzaffer Kara abiden, Kara Muzaffer abiden aldıklarını söylüyorlar dişiyi, boz dumanlıyı. O boz dumanlı işte elektrikçi Şerafa'nın kuşlarıyla alakası yok diyorlar falan. Bilemiyorum. Yani sonradan, yani ben bu videoları yayınlamaya başladıktan sonra bunlar ortaya çıktı. Ama ben daha sonra teyit ettim başkalarından da, hepsi eskiden öyle diyorlardı dediler. Çünkü bu matbaacı kardeşler Orhan abiyle Bahadır abinin tarzıdır. Onları hangi kuşa hangi kuşa eşlediğini, nereden ne çıkarttıklarını bile tespit etmek efendim bir müşkilattır. Bütün kuşlar onlar için oynuyorsa özün özüdür, oynamıyorsa kırıktır, onların değildir. Onun için hep böyle derler, bir kuş görün. Efendim geçen videoda anlattım işte Bağlalı Mehmet'e alın size bir kuş getirdim. Bizim Bahadır abinin tarzı. Dolayısıyla bunlar efendim bizim matbaacıların çok yoğun olduğu bir bölge var. Orada bir hanın en üst katında kuş besliyorlar. Ben oraya çok gittim. Orada çok kuş seyrettim. Ve şöyle söyleyeyim, çok nasipli insanlar. Yani Orhan abinin de Bahadır abinin de söylediği şey şudur. Derler ki bizde oynayan kuş bitmez. Yani gitseler Bahadır abiyle Orhan abi efendim kuş mezatından iki tane kuş alsalar ondan da kuş oynatırlar. Öyle tahmin ediyorum. Öyle de nasipli. Bir ara kuş bayağı azaldıydı. Bizim Sefa kardeş İbrahim amca var. Allah rahmet eylesin, İbrahim amca bizim dernekte kuş besliyordu. Şebapları vardı İbrahim amcanın. Oradan Sefa bir kuş aldı. Şebap. Ondan sonra o şebabı götürdü. Babasından aldığı bir tane dumanlı erkeğe vurdu. Altından çok güzel oynayan yavrular çıktı. Yani bayağı onları millet seyretti yani. Şimdi ara sıra tutar bizim Orhan abiyle Bahadır abi. Hiç kimsenin tahmin etmediği bir kuşu oynattırırlar. Sonra hava atarlar. Bu kuşlar kardeşim işte özün özüdür. Yıllardır biz besliyoruz bunu falan. Ondan sonra ben perçemlileri onlarda gördüm. Beyaz perçemliler. Daha sonra İstanbul'da bizim Adem Yılmaz kardeşlere falan da gitti bu perçemler. Bizim kuşların oyun tarzına benzemiyordu. Ama Orhan abiyle Bahadır abi diyordu ki kuşun özün özü. Ha ben yani onlardan tutmadım elimde. Bende olanlar da Haska Hasan abi var bizim. Ona hediye ettim. Bir tane Adem Yılmaz kardeşe hediye ettim.
O, efendim sonra Hasan abi de galiba o elindekini Hasan bizim Adem Yılmazlara verdi. Onlar onu efendim takımlaştırdılar. Çok standart oynayan kuşlardı. Yani sen beyaz perçemler. Sonra bir ara kuşların altından gök çıktı. Dediler zamanında bizim kuşların şeyinde, soyunda gök vardı falan. Ben çünkü çok gittim geldim oraya. Çok kuş seyrettim. Çok kuş seyrettim. Ben size orada seyrettiğim bir beyaz erkek var. O beyaz erkeği efendim anlatacağım. Yani söyleyeceğim o ki bizim matbaacı kardeşler iyi kuşçudur, büyük kuşçudur. Ama birçok kuşçu gibi ketumdur. Kuşların efendim biraz da şey yaparlar. Efendim kuşların nereden geldiğini herkese söylemezler. Siz takip ederseniz bilirsiniz. En iyi takip eden Salmani Çukurtarla'dır. Salmani Çukurtarla çok iyi takip etmiştir bu soyu. Bu soyun zaten Baltacı'ya transferi ve Baltacı'dan sonra da bu kuşların çok ünlü olması Salmani Çukurtarla'nın eseridir. Bunların kesinlikle kaydedilmesi, kayıt düşürmesi gereken hususlardır. Ama söylediğim gibi kuşların esas çıkaran, ana çıkarıcıları, ana soyu elde edenler, birbirlerini kırıp kuş oynatanlar matbaacı kardeşlerdir. Şunu da söylemekte bir beis yok. Matbaacı kardeşler aynı zamanda bu kuşların efendim konuyu yapışıyor şeyini ne sebep olanlar da onlardır. Çünkü daha önce de söylediğim gibi sürekli olarak deneme yaptıkları ve efendim deneme yaptıkları kuşları da efendim tam neticesini görmeden bizim kuşların yavrusu diye sağa sola verdikleri için o kuşlardan hata yapanlar olduğundan dolayı demişlerdir ki bu kuşlarda hata var, bu kuşlar şöyle oluyor, bu kuşlar böyle oluyor. Ama ben şunu net olarak söyleyeyim arkadaşlar. Ben yalan söylemem. Yani bilerek yalan söylemem. Yani şöyle söyleyeyim, ben orada çok kuş seyrettim. Ben bir tane hata yapan, yapışan kuş görmedim. Ha, şu vardır yani çağırırlar seni. Oo hocam kuşu kralı, büyük kuş, gel seyret falan derler. Gidersin daha kuş havayı başladır. Daha şey yapmamıştır. Yani oturmamıştır. Ondan sonra gel hoca, hoca, hele hoca otur şuraya bir çay iç. Şu kuşun bir gelişine bak. Yani bu şeydir yani bu onların tarzıdır. Yani onları öyle kabul edeceksin. Çünkü esnaf adamlar böyle yetişmişler. Bunu kötülük için, dalavere için yapmıyorlar. Yani bir de çok sevmediğim kötü bir huyları var.
Kuş ne kadar büyük olursa olsun matbaacıların elinde uzun süre durmaz. Yani kuşu daha başlatırlar, böyle kuş tam böyle şatafatlı haldedir. Bir müşteri çıkar, verir 3000 lira 5000 lira, hemen verirler. Ya abi niye verdin? Ya bunu da bir seyretseydik işte tam güzel falan şey oluyordu falan. Yok kardeşim ya, bizde iyisi bitmez. Müşteri gelmişken verelim. Yani çünkü ben daha onlarda böyle efendim kuşu böyle bir benim o satın aldığım kuş vardı. O kuşa da talip olmuyordu millet. Ağzı gözü yamuktu. Ondan sonra çünkü duvara çarpmış, bilmem nereye çarpmış. Bir de çok uzun gitmiyordu. Yani anlatmıştım size o çılgının babası deli erkek. O parkların o aralarından geçen erkek. Ya, muhteşem bir kuştu. Yani gerçekten ben bir damızlık kuş diye bu kuşa söylerim. Yıllarca orada seyrettik. Yavrulara kusardı. Tekmeye vurur uçurlardı. Ondan sonra onunla pırıltı verirlerdi öbür kuşlara. Yani bir onu tuttular. Ya orada niye tuttular? Efendim müşteri çıkmadığı için tuttular. Yoksa onu da satarlardı. Efendim matbaacılar böyle. Şimdi matbaacı kardeşlerin handa efendim tabii bütün bunları anlatıyorum ama şakavari bir taraftan da çok iyi kuşçular. Yani ana soyu çok iyi biliyorlar. Ana soyun hareketlerini onları vermiyorlar. Onları hani tutuyorlar, onların yavrularını hemen veriyorlardı. İşte o en üst soyun en üst anne babayı ben aldım. Onların en büyük tutmuş iki yavrusunu da yani yine iki kardeş, aslı üstü kardeş. Yani ben yapmayın dediğim bir şey ama onlar matbaacılar için gayet normal. Kuşu kuşa vururlar. Yani hiç şeyi yoktur. Ondan sonra yeter ki efendim altından yavru düşsün. Yani sonra onu test ederler. Onu da Adem Yılmaz kardeşler aldılar. Ha, ondan sonra tekraren işte matbaacılar tekraren kuş ürettiler. Yani matbaacılar üretirler. Matbaacıları kimse durduramaz. Bu vesileyle matbaacı kardeşleri anlattığımda sevgili dostlar, onlarda o seyrettiğim büyük beyaz erkeğe anlatmazsam bu video eksik kalır. Şimdi bir gün beni Bahadır abi aradı. Hoca dedi, vaktin varsa gel bir çay iç. Tamam abi geleyim dedim. Çünkü onların kuşçulukları matbaa benim okula çok yakın. Mesela dersten çıkınca, dersten erken çıkmışsam binerdim arabaya. Mesela bir randevum falan yoksa hemen 5 dakika sonra onların yanındayım. Onların orada araba park problemi de yok. Arabayla hanın içinde döne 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 çıkıyorsun yukarıya kadar. Ondan sonra bir saniye arkadaşlar, bir zalim kedi geldi. Benim kuşların düşmanı. Onu bir kovalayayım şöyle bir gitsin. Çünkü benim kuşları havaya kaldırır. Ben onlarla uğraşamam.
Şimdi <clears throat> sevgili arkadaşlar, bak şurada da o serçeleri beslediğim şeyim var. Küme şeyim var. Kümesim var. Onu da göstereyim size. Kedi de gidiyor bakın, benim git dediğim kara kedi. Evet. Şimdi <clears throat> dolayısıyla ben oraya çok sık giderdim. Yine gittim. Bir tane beyaz erkek. Daha önce beyaz erkek kanatları kesikti. Ben onu görmüştüm. Ama ben onun yavruluğunu seyretmemiştim. Nasıl bir şeyse denk gelmedi demek ki. Dediler ki bu yavruluğunda çok iyi oynadı hoca. İnşallah kanadını değiştiriyor, kuyruğunu değiştiriyor. Ondan sonra şeyden düşmesin diye kanatlarına makas atmıştık. Şimdi kanatları geliyor, bir bak falan. Kanatları da bayağı şöyle gelmiş. Daha vardı da yani şahvek, süt kanatlar kan doluydu şahveki falan. Dedi ki şunu dedi bir kaldırayım da dedi. Perdehana bir bak dedi. Allah Allah. Şimdi kuşun perdehanı göstermek için beni çağırmış Bahadır abi. Ondan sonra bir kaldırdı kuşu, aman Allah'ım. Kuş bir vurmaya başladı taklayı. Kendini yukarıya doğru askıya aldı. Ondan sonra vururken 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 hanın o parapetinin üzerine tam koyuyordu. Ayağını koyarken o parapetin üzerine ayağını kaydırdı. Yanladı, baş aşağı handan gitti. Başladılar bağırmaya. Sefa, Sefa, Sefa koş, Sefa koş. Birden ikisi birden panik içinde. Dedim ki herhalde çok önemli bir kuş yani bu kadar. Çünkü onlar kuşa o kadar panik etmez. Sadece Sefa kuş gitti derlerdi. Ondan sonra neyse Sefa koşturdu falan. Kuşu yakaladılar, geri getirdiler. Ondan sonra bir şimdi Orhan abi, Bahadır abi diyor. Kardeşim ne yapıyorsun? İşte şey kuşu şey yapacaksın. Öbürü ona diyor ki sen ne yapıyorsun falan. Allah Allah dedim ya, ilk defa böyle birbirlerine girdiler bir kuşun şeyi için. Neyse aradan bir iki hafta geçti. Bahadır abi beni tekrar aradı. Dedi ki hoca dedi gel dedi. Kuşun bir atışına bak dedi. O beyazın dedi. Ben de o beyazı gördüm ya. O beyazın o hareketlerini yani zapt edilecek bir kuş değil. Deli bir kuş. Böyle ayaklı, farklı bir beyaz. Dedim olur abi geleyim dedim. <clears throat> Gittim yine herhalde bir çarşamba günüydü. Gittim uçuruyorlar. Azizim kuş şeyden böyle kale tarafına gidiyor. Kale tarafından ama çok uzaktan kilitleyip geliyor ama bir geliyor böyle o kadar hızlı geliyor ki. Ondan sonra geliyor böyle yukarıdan hanın üzerinden şöyle hafif bir iki takla vuruyor gidiyor. Ya dedim abi bu kuşun kanatlarını patlatacaksınız. Dedi yok yok dedi idman yaptırıyor şimdi dedi. Onu dedi uçuracağız dedi. Bu dedi kuş dedi uçacak dedi. Bu kuş dedi şöyle büyük kuş böyle büyük kuş. Ben de belli yani büyük kuş ama merak ediyorum. Yani bu kuş iyi yani atış falan muhteşem. O zamana kadar gördüğüm en iyi atışlardan biriydi. Çok iyi atıyor.
Bu dediğim olaylar yanlış hatırlamıyorsam 2008 yılında olacak. 2008 yılı diye hatırlıyorum. Efendim sonra kuşun kanatları geldi. Kuş oynamaya başladı. Ama azizim gözün gördüğü noktaya gidiyor. O gözün gördüğü nokta artık yerini öğrenmiştim. Yani çok ben iyi kuş takip ederdim eskiden. Şimdi gözlerim o kadar iyi görmüyor ama çok iyi görürdüm uzaktaki kuşları. O kuşu görüyordum. Geliyor dediğimde kuş zaten kilitliyordu. Ve kuş böyle bir dayı vari omuzları tam arkaya kapatmıyor. Böyle Ankara seymenleri gibi böyle, hatta dalga geçiyordu seymen geliyor diye. Kasıla kasıla geliyordu. Sona doğru geldiğinde hızlandırıyor kendini. Şeyin üzerine geldiğinde efendim o kadar hızlı gelip çarpıyordu ki 1,5-2 metreye iniyordu şeyde. Orada taban taklayı çevirdiğinde o kadar sert bir taban takla çeviriyordu ki ondan sonra yürüyordu. Ondan sonra yürüyor. <clears throat> Çok şatafatalı yürüyor böyle. Bir minareye kadar böyle gidiyor böyle. Bir minareye gittikten sonra ikinci bir takla vuruyor. Bu sefer <clears throat> o zaman sesini biraz bozuyor ve gidişini de bozuyordu. Böyle yana kaya kaya oynamaya başladı ve böyle efendim yan yan yapıyordu, düz yapıyordu, yan yapıyordu, düz yapıyordu. Takla vuruyordu ama artık o taklanın şeyiyle değil ama o gelişin ve gidişin ilk başlangıç şeyin gücüyle gidiyor, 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 gidiyor. Bulutların içine gidinceye kadar gidiyordu. Bugün bu videoyu çekmeden evvel Rifat kardeş bir tane kuş atmış. Onun altına yorumlar yazdım. O kuş da aynen Rifat çekerken efendim bir ara bulutların içinde şey yapar, kaybediyor. O zamanlar bu kadar çok teknoloji yoktu. Efendim kamera falan ayarlanıyordu. Kameraman kuşçu değilse kuşu yakalayamıyordu. Şimdiki kuşçular şanslı. Çünkü herkesin elinde çok iyi fotoğraf makineleri var. O fotoğraf ya da cep telefonları var. Cep telefonlarının fotoğraf kapasiteleri çok yüksek olduğu için çekiliyor. Bir taraftan da kusura bakmayın kedileri kontrol ediyorum. <clears throat> Çünkü birkaç tane kuşum, iyi kuşumu kediye kaptırdım burada ben. Kedileri de besliyorum da sıkıntı oradan çıkıyor. Yani kedilere de acıyorum, aç kalıyorlar. Efendim dolayısıyla sevgili arkadaşlar bizim bu <clears throat> kuş çok ciddi manada böyle bir performans sergiliyordu. 7-8 tane atıyordu o şekilde. Sonra iniş seferleri çok sıkıntılıydı. Bizim o dumanlı erkek gibi. O inişe geldiği zaman zaten bu dumanlı erkeğin büyük şeylerinden, büyük abilerinden. Yani dumanlı erkeğin büyük amcalarından oluyor bu. Amcalarından da bu beyaz Sonra bunun işte kardeşleri, oynamayan kardeşlerinden bir tane hiç takla dönmeyen, bir tane de çok kısa oynayan iki kardeşinden bunun bir bacısıyla bir efendim erkek kardeşinden o dumanlı çıkmıştı. Şimdi bu beyaz çok ciddi manada oynadı. Bir gün ben en fazla seyreden adamlardan biri benim o beyazı. Bir aya yakın kuş oynadı. Yani ama ikinci veya üçüncü haftasındaydı. En büyük performansını ikinci, üçüncü haftada gösterdi. Ondan sonra ben Baltacı'ya dedim ki Baltacı kolay kolay kuş seyretmez. Baltacı'nın öyle kötü bir huyu vardır. En büyük kuşlar Baltacı'nın kuşlarıdır. Baltacı başkasının kuşuna çok şey yapmaz. Yani bir de şeyi vardır Baltacı. Yani burun büker. Ya der kardeşim bizim şey var, kuş şöyle oynadı böyle oynadı. Ama kuş seyrederken bile kuşu doğru imanla oturup başkasının kuşunu seyretmez Baltacı. Baltacı'nın öyle kötü bir huyu var. Baltacı'yı çağırdım. Baltacı dedim böyle bir kuş dedim her zaman çıkmaz. Gel seyredelim dedim. Ondan sonra Baltacı geldi. Baltacı'yla beraber çıktık. Hana götürdüm Baltacı'yı. Ondan sonra Baltacı çok iyi kuşçudur. Efendim çıkarttılar kuşları. Çıkarır çıkarmaz zaten ben de şey yaptım, farkına vardım. Kuş böyle biraz pörsümüştü. Böyle biraz şey yapmıştı. Ya dedi ki bu kuş hasta dedi. Bu kuşu dedi çok dedi aniden zorlamışsınız dedi. Bu kuş dedi dayanamamış. Bu kuş hasta dedi. Bunu dedi ölür bu kuş dedi bunu zorlarsanız dedi. Ondan sonra yok yok dedi Orhan'a. Çünkü Orhan Ağa'nın ve Bahadır Ağa'nın şeyi hava atmayı çok severler. Mübarekler. Yani o kuş da öyle oynadı ya artık bütün Türkiye'yi dize getirecekler. Öyle düşünüyorlar. Dedi yok yok bir şey yok. Baltacı tekrar ısrar etti. Bakın dedi bu kuşu atmayın dedi. Bu kuş hasta dedi. Ondan sonra yok dediler. Ama kuş şey neşesi yok kuşun. Önceki şeylerden ben de işte o zaman 2 gün sonra gelmiştim ben. O 2 gün daha geçmişti o benim seyrettiğim şeyden. Kuş hastalanmış biraz. Kuşu attılar havaya. Kuş 5-6 sefer yaptı. 5-6 sefer sonra ama o muhteşem seferlerinin daha azını yaptı. Daha sıkıntılı oynuyordu kuş. Ondan sonra ben de dedim ki ya Baltacı bu çok daha iyi oynuyordu. O dedi kuş hasta hocam. Bunlar dedi yani zulmediyorlar kuşa dedi Baltacı. Ondan sonra bu kuş ölür dedi. Yani bu eğer dedi bunlar böyle devam etsinler dedi bir iki hafta daha dedi. Bu kuş kesin ölür dedi. O ara benim yurt dışına gitmem gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam İngiltere seyahatim vardı. 3-4 günlük. O anda oralar ben genel müdürüm aynı zamanda. Milli Eğitim Bakanlığı'nda genel müdür olarak çalışıyorum. Orhan abiye dedim ki Orhan abi ben gelinceye kadar bu kuşu dinlendirin dedim. Bu kuşu adam gibi seyredelim. Yani bu kuş çok çok değerliymiş. Sakın bu kuşu satmayın dedim. Biliyorum ya satarlar. Ondan sonra Sanki ben bunu söylemedim. Ertesi gün ben İngiltere'deyim. Telefonum çaldı. Ondan sonra baktım Bahadır abi arıyor. Açtım. Buyur Bahadır abi dedim. Ya hoca dedi neredesin dedi. Herkes burada dedi. Yok dedi. Efe İstanbullular burada dedi. Adapazarlılar burada dedi. Kocaeliler burada. Yok efendim Kırıkkaleliler burada. Şuralılar. Ya abi kaç kişi var? Vallahi dedi 60-70 kişi var hanın üzerinde dedi. Abi ne yaptınız dedim. Kuşu dedi beyazı seyretmeye geldiler dedi. Ben de dedim ki ya güzel de kuş hasta. Yani bu kuşu şimdi bakıyorum ki benim kuşlar artık hava çok güzel bugün. Yani yerler de yeşerdi. Sinekleniyorlar. Öyle biz Ankara'da öyle deriz. Kanatlarını böyle şey yapıyorlar, sineklendiriyorlar. Şimdi ondan sonra dedim ki şeye bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kocalar, kocalar, hop, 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 yapmayın bunu, yapmayın. Şimdi bunları kaçırırım da ben bu videoda konuşacağım diye. Normalde ben bu çok büyük ekeleri çıkarttığımda gözümü bunlardan ayırmam. Kusura bakmayın. Size dikkatimi dağılıyor ama böyle değillerdi. Efendim rahat rahat duruyorlardı. Şimdi bir taraftan da korkuyorum. Kedi falan mı var? Bir şeyden huzursuz oldular gibi. Yok ortada bir şey ama herhalde havanın güzelliğinden dolayı şey yapıyorlar. Neyse. Ondan sonra kuşu satışa çıkartmışlar. Yani kuş ondan sonra gelmiş şeyde. Bana daha sonra anlattıkları, yani ben geri geldiğimde anlattıkları, kuş zaten doğru düzgün sefer yapmamış. Ya iki tane seferini yapmış, bir sefer, iki sefer yapmış. Üçüncü seferde zaten kuş hastaydı diyorlar. Tersledi diyorlar, şeyin üzerine, o kümesin üzerine düştü diyorlar kuş. Buna rağmen Kocaeli'nden yanlış hatırlamıyorsam gelen arkadaşlar o beyaza hemen 3200 lira mı dediler, 3500 lira mı dediler. 5000 lira istemişler galiba. O zaman 3500 lira mı 3200 lira mı ne vermişler. Kuşu satın almışlar. Daha iner inmez. Ben olsaydım o kuşu sattırmazdım. Hemen 5000 lira 5000 lira verdim, ben alırdım kuşu. Yani kuş çok muhteşem bir kuştu. Ben o kuşu 8-10 kere seyrettim. Ama her seyrettiğimde tüylerim diken diken oldu. İlk defa öyle uzun, bizim dumanlı çok daha sonra oynadı. Yani ben ilk defa o kadar uzun giden kuşu, harika gelen kuşu o zaman görmüştüm. Ve Bahadır abilerin kötü bir huyu daha var. Sürekli kendi kuşlarıyla inatlaşırlar. Mesela derler ki bu beyaz, mesela der, biz duman uçurmuşuz. Duman o beyazdan güzeldi, dumanlı. Çok kesin yani. Yani ben tarafsız bir gözle bakıyorum, güzeldi, daha güzel oynadı. Onu da Bahadır abilerin kuşu sonuçta. Yani benim cebimden çıkma kuş değil ama Şimdi o daha güzel ama Bahadır abi yok kardeşim bu beyaz beyaz bunu kuyruğuna takar götürürdü, kanadına takar götürürdü, şuraya takar götürürdü. Ya kardeşim daha sonra bir tane kuş oynattılar. Bana ne diyor Bahadır abi? Ya böyle mübarek insan bunlar. Yahu diyor azizim diyor. Sen diyor bir gör kuşu diyor, o sizde uçan dumanlı var ya diyor. O halt etmiş diyor. O beyaz erkek o da halt etmiş. Onlardan büyük. Ondan sonra Sefa bana videosunu anlattı. Ya fena değil kuş, iyi oynuyor. Ama o kuşlarla alakası yok. Yani oradaki o büyük oynayan kuşların efendim ben öyle büyük oynayan şimdiye kadar iki tane seyrettim. Söylediğim gibi biri o beyaz erkekti. Biri de bizde o uçan dumanlı erkekti. Dolayısıyla Bahadır abiye de Orhan abiye de buradan saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Onlar benim söylediğim şeylere alınmazlar. Ama efendim bazen Ankaralıkları tutar. Ya hoca yine bize dalmışsın derler. Dalmak yok. Muhabbet var, dostluk var, arkadaşlık var. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben damızlıklarımla ilgilenmem lazım. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere inşallah.